Çıkacak bir şey yok. Çok yüksek değil gibi.
Zindan. Gel Ali, zindan göstereyim sana. Gel bak, mahkumlar burada kalıyor. Gel.
Güzel serin ya.
Mesela arkandan gel. Şuraya kaybol. Düşer.
Çok nemli ama bir de. Adam boşuna gitti harcadı dedi ama merak ediyorum.
Şu an arkadaşlar şu an zindanlardan çıkıyoruz. Devasa çıkış yapıyoruz şu an. Yok.
Bana bakın.
İstanbul'dan geliyoruz. Sivas Kangal'lıyız. Ee, merak ettiğimizden dolayı çocukların burasını görmesini istiyoruz. Tarihimizi bilmesini istiyoruz. Ee,
Nasıl buldunuz tarihi kaleyi? Harput'u?
Tarihimiz güzel ama ön plana çıkmıyor. Aslında insanların bilmesi gereken bir yer. Ee, geçmişimizi, tarihimizi ama ne yazık ki biz kendi dibimizde kendi tarihimizi bilmiyoruz. Dışarıda gelen insanlar bizden daha iyi tecrübeli, daha iyi bilerek geliyor. Biz bilmeden geziyoruz. Bayağı serin.
Göre. E, Nasıl buldunuz bölmeleri, tarihi yapıları falan?
Tarihi dokular çok güzel.
Çok harika.
Harika. Ee, yaşamak lazım. Gelip görmek lazım.
İlk defa geliyorum. Yani ben bayıldım buralara. Tarihi dokusu mükemmel, çok güzel.
Harput'u nasıl buldun?
Ya dolaşıyorduk. Öyle şehirlerin gezilecek yerlerine baktık. Bu kaleyi gördük. Ee, sonra geldik.
Ela Hanım.
Abla, şu konularda böyle.